Bütün gün o sandalyenin duvarına bakıyorsun. Oraya bir ekran lazım. Oraya bir ekran lazım ya. Oraya bir ekran lazım. Aa, özür dilerim. Oraya bir ekran lazım. Ekran lazım oraya. Bir de tahta bir kuru koyarız. Sen benim elim yerine onu yersin. Biraz sevebilir miyim? İnsan dilinden anlayan ilk kedi. Peki seveceğim. Sevebilir miyim? Sevebilirsem elini oynat. Ah. <laughs> Ama düşeceksin. Ya flash. Ah.